Şeker pancarı e, tesellümü yapıldıktan sonra e, pancar önce e, yıkanır, temizlenir, otundan taşından ayıklandıktan sonra e, fabrikamız içerisinde bulunan üç adet pancar e, kesme makinalarından geçirilir. Kule difüzörü dediğimiz kule difüzöründe e, şerbeti alınır. E, şerbeti e, alındıktan sonra posa dışarıya verilir ve şerbet ham şerbet adını alır ve ham şerbet değişik kademelerden geçirilir. Bu kademeler birinci kireçleme, ikinci kireçleme, birinci satrasyon, ikinci satrasyon, buharlaştırma, buharlaştırma işleminden sonra kristallendirmek ve kristallendirme yapıldıktan sonra da santrifüjleme işlemi yapılarak kristal şekere dönüştürülür. Bu süreç yirmi dört saat devam eder ve bu süreç sonunda da elde edilen şekerler şeker ambarında bulunduğumuz yerde istif edilir. Bu istiften de e, müşteriye satışı için hazır hale getirilmiş vaziyette beklenilir. E, bölgemiz Elazığ olarak üretilen şeker Elazığ piyasasında, e, Diyarbakır'da, Tunceli'de, Gaziantep'te, Bingöl'de, e, bu bölgemizde tüketilmek üzere e, dağıtımı yapılır. Bunu da işte büyük esnaflar tarafından e, alınarak değişik yerlere e, iletilir. Bu yıl e, kampanyamız yaklaşık dört buçuk ay sürecek. Yani e, yüz yirmi beş günle yüz otuz gün civarında bir kampanya süresi bekliyoruz. Bu da Elazığ olarak e, fabrikamız adına sevindirici. Çünkü kapasitemiz buna yeterli ve istediğimiz kapasitede de pancar işleyip şeker üretimi gerçekleştirebiliyoruz.